Ulan bana Ali Silva'nın kardeşi derler. Atın lan şunu dışarı! Bülent Alper'i kendi arzunda kocalığa kabul ediyor musun? Evet. Bülent Alper, Lemançi'li kendi arzunda karılığa kabul ediyor musun? Evet. Sizler de şahit misiniz? Evet, evet. İmzalayın. Deniz, gel gel. Medeni kanun gereği, ne oldu? belediye reisinin Bizimki bana verdiği yaptığı duyuru. Ne yapacağım ben şimdi? Sizleri Allah. karı koca ilan ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda sizlere mutluluklar dilerim. Ya Allah Allah, peki damat hala ortada yok. Allah Allah, ne oldu acaba? Peki damadı gördün mü? Görmedim, Daha gelmedi herhal. Kutlarız. Tebrikler. Tebrik ederim. Sağ olun. Sevgili damatçığım, kardeşim... ...bu paraların hepsi senin. Al bu paraları, üç dört ay görünme. Antalya'ya git. Arkadaş istediğin yere götürecek. Anlaşıldı mı? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Bizim sevgimizde tezahürat yoktur. Bizim sevgimiz, nah buradadır! Hadi git, gelinliğini giy! Yıldırım. Tebrik ederim. Tebrikler. Ben de seni kutlarım ha. <laughs> Sağ ol. Eee, maliyeci, evlendin artık ha? <laughs> Kaç para alıyorsun? Yüz bin lirayı buluyor, ikramiye falan. Gel benimle çalış. Ben sizin işlerden anlamam abi. Öyle değil. Bizde para çok ama ne iş yapacağımızı bilmiyoruz. Sen benim paralarımı çalıştıracaksın, aklayacaksın. İstediğin işi kurabilirsin, serbestsin. Her şeyin sahibi sen görüneceksin. Benimle arada sırada o da gizli görüşeceksin. İlk etapta 500 milyon. Yeter mi? Be, be, be 500 milyon mu? Paraya sıkışırsam istediğin zaman arayabilirsin. Tamam mı? Günaydın. Günaydın efendim. Bakanlığı ara. Diğerleri önemli değil. Peki efendim. Evet. Bülent Bey, Müsteşar Bey telefonda. Bağla. İlkay Bey, saygılar. İşinizi hallettik Bülent. Bey. İlgileneceğinizden emindim. Ankara'ya geldiğimde görüşürüz. İyi günler. Evet. Turizm Bankası'ndan Tuncay Bey arıyor. Ayrıca yönetim kurulu toplantısı efendim, sizi bekliyorlar. Tuncay Bey toplantıdan sonrasında! Selam. Oturun. Gündemi biliyorsunuz. Asya deterjandaki gelişme geçen yıla göre yüzde yirmi. İyi gidiyorsunuz. Akola. Satışlarınızda artış yok. Reklama ağırlık vereceksiniz. Peki efendim. Reklamcılık Mükemmelsiniz. Artış yüzde bin. A Holding sayesinde. Kendi şirketlerimizin reklamlarında on misli artış var. O zaman dışarıdan iş almaya bakın. Hava yolları. Şu anda ne kadara ihtiyacımız var? Yarım milyar yeter mi? Yeter efendim. A video, iyisiniz. Video kanunu bizi ne kadar etkiler? Bizi olumlu etkileyecektir efendim. Küçük şirketler düşünsün. İkinci kanalla ilgili gelecek toplantıda rapor istiyorum. Ağırlığımızı oraya verelim. Evet, otelcilik rezalet. Bakın İsmet Bey. Bizim şirketlerimizde bulamadık, halledemedik, yapamadık. Yok, yoktur. Yaptık, yaptık, yaptık. Başarımızın sırrı budur. Derhal kendinize başka bir iş bulun. Bülent Bey, ne kadar güçlü olursanız olun muhakkak sizi de yenecek bir